Kripto paralarla beraber blockchain teknolojisi hayatımıza girdi. Ethereum'la beraber ise akıllı sözleşmeler blockchain dünyasında yer edindi. Birçok kullanım alanı olan akıllı sözleşmeler, D A O gibi yeni yönetişim sistemleri üzerinde de etkili oluyor. Bu videoda sizlere D A O'nun ne demek olduğunu detaylarıyla açıklayacağım. Bu videonun sonuna geldiğinizde şunları öğreneceksiniz. İlk başta D A O nedir ve neden D A O'lara ihtiyacımız var? Daha sonra ise D A O'lar ile geleneksel yönetişim sistemleri arasındaki farklar nelerdir? Son olarak D A O'lar nasıl çalışır? Decentralized Autonomous Organization kelimelerinin kısaltması olan D A O, Türkçe'ye Merkeziyetsiz Otonom Organizasyon olarak çevrilir. Merkeziyetsiz finansın temeli atılırken, merkeziyetsiz bir yönetişim sisteminin ihtiyaç olduğu fark edilmiştir. Geleneksel yönetişimin merkezi, manipülatif ve hiyerarşik yapısından sıyrılan D A O'lar, yönetişimde sınırları kaldıran ve benzer düşünen insanları kolaylıkla bir araya getiren yeni bir sistemdir. D A O'larda C E O, C T O veya C F O gibi herhangi bir yönetici pozisyonu bulunmaz. Bunun yanı sıra kararlar alınırken herhangi bir aracıya güven duymak gerekmez. Tamamen heterarşik bir yönetimin hakim olduğu D A O'larda topluluğun herhangi bir üyesi öneri sunabilir. Öneriler bir akıllı sözleşme aracılığıyla oylanır ve kararlar hayata geçirilir. Peki neden D A O'lara ihtiyaç duyarız? Merkeziyetsizlik ideolojisinin temelinde yer alan aynı sebepten. Yani güven unsurundan ötürü D A O'lara ihtiyaç duyarız. Yönetim birbirine son derece güven duyan kişilerle gerçekleştirilir. Bu güven sayesinde kararları rahatlıkla alır, hayata geçiririz. Oysa gerçek hayatta bu güveni sağlamak oldukça zordur. D A O, yönetimin yüzde yüz şeffaf olduğu ve kişiler arası güvene ihtiyaç bırakmayan halidir. D A O'larda sadece yazılmış kodun hatasız olduğuna güven duymanız gerekir. Çünkü güvene ihtiyacı ortadan kaldıran unsur kodlardır. Peki D A O'larla geleneksel yönetişim arasındaki farklar nelerdir? D A O'lar heterarşik ve tamamen demokratik bir anlayışa sahiptir. Geleneksel yönetişim genellikle hiyerarşiktir ve temsili bir demokrasi vardır. D A O'larda öneriler topluluğun bütün üyeleri tarafından öne sürülebilirken, geleneksel yönetişimde bir yapıya veya tek bir tarafa aittir. D A O'larda oylama sonuçları otomatik olarak hayata geçirilirken, geleneksel yönetişimde bir aracıya ihtiyaç duyulur. Son olarak D A O'larda her şey şeffaftır. Geleneksel yönetişimde ise şeffaflık sınırlıdır. Sonuç olarak D A O'lar, geleneksel yönetişimin aksayan ve eksik yanları üzerine yoğunlaşmış ve bunlara bir çözüm getirmiştir. Peki D A O'lar nasıl çalışır? Bir D A O'nun bel kemiği kurallarının yazılı olduğu akıllı sözleşmedir. Akıllı sözleşme bütün kuralları en başta tanımlar ve bu kuralları değiştirilemez şekilde blockchain üzerinde saklar. Akıllı sözleşme üzerinde yazılı olduğu blockchain'de yayınlandıktan sonra oylamalar olmadan, topluluk kararı olmadan herhangi bir değişikliğe uğrayamaz.
Ayrıca D A O'lar genellikle açık kaynaklıdır. Bu durum bir D A O'nun felsefesi açısından gereklidir. Her şey şeffaf olmalıdır. Ancak kötü niyetli yazılımcılar tarafından bu açık kaynaklı kodlarda daima açık aranır. Olası bir açıkta akıllı sözleşme hacklenebilir ve D A O üzerindeki bütün fonlar kaybedilebilir. Bunun ilk ve çarpıcı örneği ilk D A O denemesi olan ve Ethereum üzerinde yazılan The D A O projesidir. The D A O projesinde bulunan bir açık sebebiyle Ethereum ağı hacklenmiş ve üç nokta altı milyon E T H çalınmıştır. Bu o zamanın değeriyle yaklaşık elli milyon dolara karşılık gelmektedir. iki bin yirmi iki yılı bence D A O'lar için heyecan verici bir yıl olacak. Metaverse kavramının hayatımızda yer etmeye başladığı bu zamanlarda D A O'ların ne kadar ihtiyaç olduğu çoktan hissedilmeye başlandı. Ayrıca Web üçün hayatımıza daha da dahil olmasıyla D A O'lar her zamankinden daha çok önem arz edecektir. Bütün Web üç ve Metaverse dünyası, ki bunlar birbirine sıkı sıkıya bağlı kavramlardır, yönetime ihtiyaç duyacaktır. Merkeziyetsizleşen dünyanın ise merkeziyetsiz bir yönetişime ihtiyacı vardır. Bu video burada sona erdi. Umarım D A O'lar hakkında sizin için bilgilendirici ve keyifli bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.